Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ercan Ergot. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü serimizde Instagram hesabı nasıl silinir, size bugün onun çözümünü göstereceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Buradan Instagram'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, buradan 3 çizgi olan yere tıklıyoruz. Sonra ayarlar kısmına. Sonra buradan yardım kısmına giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz geç girebiliyor. Evet arkadaşlar, buradan yardım merkezine tıklıyoruz. Arkadaşlar internet çekmiyor, o yüzden yavaş gidiyor. Evet arkadaşlar, buradan alt kısımda gördüğünüz gibi hesabınızı silme. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Instagram hesabımı nasıl silerim tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru gidiyorsunuz. Hesabını sil. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan nedeni söylüyor. Başka bir şey diyoruz. Buradan şifrenizi giriyorsunuz. Sonra siliyorsunuz arkadaşlar. İhtiyacım olmadığı için ben silmiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.